Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki La tusahib illa müminen. Sen ancak mümin olanla dostluk kur. He, bizim dostumuz mümin olanlar olacak. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu e, sizin dostunuz, yani müminlerin dostu Allah'tır. Müminlerin dostu Resulüdür. Müminlerin dostu müminlerdir buyuruyor. Dolayısıyla biz ancak müminle arkadaşlık yapacağız. E şimdi akla şu gelebilir. Hocam ben işte ben e, Avrupa'da e, yaşıyorum. Avrupa'ya gidip geliyorum. Orada arkadaşlarım, ya Türkiye'de de gayrimüslimler var. İşte onlardan da arkadaşım var. Ona mani değil bu. Şimdi bir arkadaşlık var, bir de dostluk var, değil mi? Sırdaşlığımız var. Sırdaş e, yani insanın e, belli konuları herkese açamıyor, e, derdini, sıkıntısını dile getirebileceği, bazı konuları paylaşabileceği bir dostlar var. İşte o dostlar nedir? O dostlar müminlerdir. Yani kafirlerle o derece sıkı fıkı olamayız. Tamam, arkadaş olabiliriz. İş yerindeyizdir. Efendim sokağımızda komşumuzdur, akrabamız, yani akrabamızdır. Mümin değildir. Ancak akrabamızdır. Ne olur? Biz yine en iyi akraba oluruz onlarla. Biz yine en iyi komşu oluruz onlarla. Biz yine iş yerinde en iyi arkadaş oluruz onlarla. Ama sırdaş olmayız. İşte münafıklarla bir de kafirlerle e, dostluk olmaz. Ancak ne olur? Tamam, arkadaşlık olabilir. O ayrı.